Ne? Diyorsun ki evde meyve kalmadı ama sen gitmişsin kozmetik malzemesi alıyorsun. Aynen. Evet. İyi de çocuklar, siz orada kozmetik malzemesi mi gördünüz? Evet, doğru söylüyor. Biz orada kozmetik malzemesi görmedik. Ama olsun, yine de görmedik diye böyle mi yapacak? Neyse, ben diyorum. Ben çok sinirlendim. Ben de. Hadi gelin tahtaya yazı yazalım. Peki. Tahtaya yazı yazmakla geçen 15 dakikam. Of ya, ben çok yoruldum. Ben de, ben de. Ben de. Anne, hırsız girdi. Ups. Hayır çocuklar, ben hırsız değilim. Evet çocuklar, o hırsız değil. O vız vız teyzeniz. Merhaba. Size bir şey söylemem lazım. Bugün yaşadıklarınızın hepsi bir şakaydı. Ne? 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 Evet. Tamamdır. Biz kararımızı verdik. Neymiş o? Evet, neymiş o? Bakın, iki kişi ona, iki kişi ona. Tamam, tamam, tamam. Aa, gelin buraya. Ya çocuklar, yapmayın. Evet arkadaşlar, bu Minisler Yaramaz Kardeşler'in finaliydi. Arkadaşlar, bu çok kısa bir bölüm oldu. Ben Bu bölümde anladım. Bölüm çekmek çok zoruma geliyor. Bölüm çok zoruma geliyor çünkü ben şu an aralarında bayağı bir mesafe bırakarak çektim bunları. Böyle işte benim hiç hoşuma gitmedi arkadaşlar. Çünkü ben dediğim gibi uğraşamıyorum. Sıkıcı. Hem de çok sıkıcı geliyor bana. Ben de uğraşmakla kendimi yormuyorum yani. Ups. Öyle diyelim. Ben de 3 bölüm çektim. Umarım üçünü de izlersiniz. Hepsi çok kısa bölümler oldu ama üzgünüm, dediğim gibi uğraşamıyorum. Neyse, abone olmayı, beğenmeyi ve Instagram'ı unutmayın. Güle güle. Bu arada dediğim gibi bu final başka bölümlerini beklemeyin. Bay bay.